Mutasyonlar evrimleştirir iddiası bir sahtekarlıktır. Mutasyonlar, canlı hücresinin çekirdeğinde bulunan ve bir insana ait tüm genetik bilgileri taşıyan D N A molekülünde radyasyon ve kimyasal etkiler sonucunda meydana gelen yer değiştirmeler, kopmalar ve bozulmalardır. D N A'daki bilgiler A, T, C ve G harfleriyle simgelenen dört ayrı nükleotidin birbiri ardınca özel ve anlamlı bir sıra içinde dizilmesiyle oluşurlar. Ancak bu sıralamada tek bir harf hatasının dahi olması o yapıyı tamamen bozacaktır. Söz gelimi çocuklarda görülen kan kanseri hastalığı D N A'daki harflerden birinin yanlış olması nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Çernobil'de meydana gelen radyasyon sızıntısı ve Hiroşima'ya atılan atom bombası sonucunda sonraki nesil çocukların sakat kalmalarının veya kanser gibi hastalıkların baş göstermesinin nedeni mutasyonların vücutlarında oluşturdukları bu tür zararlı etkilerdir. Hemen hemen bütün mutasyonlar zararlıdır ve genellikle canlı için ölümcüldürler. Zarar vermeyen mutasyon örnekleri ise genellikle organizmaya hiçbir zaman fayda getirmemiş, en fazla etkisiz kalmışlardır. Bilim adamları incelenmiş tüm mutasyonların arasında tek bir tanesinin dahi açıkça canlının hayat sürecini olumlu etkileyemediği sonucuna varmışlardır. Fakat evrim teorisi yeni canlılar üreten, mucizeler gerçekleştiren hayali mutasyonlara dayanır. Darwinistler, türlerin birbirlerinden meydana gelen hayali ve faydalı sayısız mutasyonun ortaya çıkardığı mükemmel yapı ve organlar vesilesiyle türediği iddiasındadırlar. Darwinistler açısından yüz karası olan bu iddia, mutasyonların bir organizmaya mutlaka zarar verdiği gerçeğini bilen Darwinist bilim adamları tarafından ortaya atılmaktadır. Dahası Darwinistler, mutasyonların bu zararlı etkilerini çok iyi bilmelerine rağmen söz konusu iddialarına laboratuvarda mutasyona uğratılmış dört kanatlı bir mutant meyve sineğini örnek gösterirler. Dikkatlice gerçekleştirilen mutasyonlar sonucunda meyve sineğinde üretilen fazladan iki kanat, Darwinistler tarafından mutasyonların evrimleştirebileceği iddiasının en büyük kanıtı gibi sunulmuştur. Ama aslında bu söz konusu iki kanat canlıya fayda değil zarar vermiş, canlının uçma yeteneğini yitirmesine yol açmıştır. Kaliforniya Üniversitesi'nden moleküler biyolog Jonathan Wells bu durumu şöyle açıklamaktadır.
bin dokuz yüz yetmişlerde Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde genetikçi Edward Lewis, üç mutant türünü dikkatlice çiftleştirerek dengeleyicilerin normal görünümlü ikinci bir çift kanada dönüştüğü bir meyve sineği üretmeyi başardı. İlk bakışta Carroll'un deneyi, düzenleyici D N A'daki küçük gelişimsel değişimlerin görünümde büyük evrimsel değişimler üretebileceği iddiasına kanıt sağlıyor gibi gözükebilir. Ama meyve sineği hala meyve sineğidir. Dahası ikinci çift kanat normal gözükmesine rağmen uçma kaslarından yoksundur. Dört kanatlı bir meyve sineği, kuyruğundan faydasızca sarkan bir çift kanadı olan bir uçak gibidir. Canlı, uçmada ve çiftleşmede büyük zorluk yaşar. Bu yüzden yalnızca laboratuvarda yaşayabilir. Evrime kanıt olarak sunulan dört kanatlı meyve sineği, sirk gösterilerindeki iki başlı danadan daha iyi değildir. Jonathan Wells sözlerine şöyle devam eder. Fazla kanatlı ya da eksik bacaklı özürlü meyve sinekleri gelişim genetiği hakkında bize bir şeyler öğretti. Ama evrim hakkında hiçbir şey öğretmedi. Tüm kanıtlar tek bir sonucu göstermektedir. Bir meyve sineği embriyosuna ne yaparsak yapalım yalnızca üç olasılık meydana gelebilir. Normal bir meyve sineği, kusurlu bir meyve sineği ya da ölü bir meyve sineği. At bir yana, at sineği bile değil. Görüldüğü gibi Darwinistlerin çarpık iddialarına yegane delil olarak göstermeye çalıştıkları dört kanatlı mutant meyve sineği de kusurlu bir meyve sineğinden fazlası değildir. Mutasyonlar bir canlı üzerinde ne kadar etkili olursa olsunlar, o canlı türüne bir başka canlıya ait özellik ekleme gibi mucizevi bir yetenekten yoksundurlar. Ama Darwinistler canlıda mutasyonlar yoluyla mucizeler oluştuğu yalanına inanmak isterler. İlginç olan söz konusu meyve sineğinin kusurlu olduğu Darwinist bilim adamları tarafından bilinmesine rağmen bu mutantın halen ders kitaplarında mutasyon ile evrimin en büyük kanıtı olarak gösterilmeye çalışılmasıdır. Moleküler biyolog Jonathan Wells konuyla ilgili olarak şunları yazmıştır. Peter Ruven ve George Johnson'ın bin dokuz yüz doksan dokuz baskılı ders kitabı Biyolojiye göre evrim genetik mesajdaki değişimlerle başlamıştır. Mutasyon ve yeniden birleşim yoluyla gerçekleşen genetik değişim evrim için ham madde üretir. Kitaptaki aynı sayfa dört kanatlı meyve sineğinin resmine yer vermekte ve onu gelişimin kritik evresini düzenleyen bir gen olan ultrabitorakstaki değişimlerden dolayı bir mutant diye nitelendirmekte, ayrıca iki göğüs kısmına ve dolayısıyla iki çift kanada sahip olduğunu da eklemektedir.
Mezkûr ders kitabı, karışıklığa ilaveten ilave kanatların bir yapı kazancını temsil ettiği izlenimini okura vermektedir. Ama gerçekte dört kanatlı meyve sineği uçuş için gerekli yapılardan yoksundur. Dengeleyicileri kaybolmuştur ve onların yerini yeni bir şey değil, diğer kısımda zaten bulunan yapıların kopyaları almıştır. Her ne kadar dört kanatlı meyve sinekleri resimleri mutasyonların yeni bir şey eklediği izlenimini verse de bunun tam tersi gerçeğe daha yakındır. Darwinizmin iddia ettiği, canlılığın başlangıcını temsil eden ve tesadüfen meydana gelmesi imkansız olan o hayali ilk hücrenin kendi kendine meydana geldiğini varsaydığımızda bile kompleks yapısıyla bir insan oluşana kadar gerçekleşmesi gereken hayali evrim sürecinin en küçük aşamasında bile muazzam miktarda genetik bilgi üretilmesi ve sayısız mutasyonun gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu mutasyonların miktarı çok olurken aynı zamanda bunların tümünün canlıya bir fayda veya bir yenilik getirecek özellikte olması zorunludur. Çünkü gelişmekte olan bu hayali yeni organizmada gerçekleşecek tek bir hata sistemin tamamen bozulup çökmesine neden olacaktır. Mutasyonların yüzde doksan dokuz gibi bir oranda zararlı ve yüzde bir oranında etkisiz olduğu dikkate alınırsa, evrim teorisine göre meydana gelmesi gereken bu milyonlarca mutasyonun her birinin istisnasız faydalı olduğunu iddia etmek kuşkusuz akla ve bilime aykırıdır. Dolayısıyla bir canlıda daha önce var olmayan yepyeni bir uzvun veya bir özelliğin mutasyonlar sonucunda meydana gelmesi imkansızdır. Mutasyonların bir canlıya, o canlıya ait olmayan yeni bir bilgi ekleme ve onu farklı bir canlı haline getirme gücü yoktur. Mutasyon iddiası, Darwinizm yalanının, Darwinist mantıksızlığının en büyük göstergesini temsil eder. Çünkü evrim fikri, temelde gerçekte olmayan bu hayali faydalı mutasyonlara dayanmaktadır. Gerçekten faydalı mutasyonların gerçekleşebileceği ihtimalini varsaydığımızda bile mutasyon iddiası evrim teorisine uymamaktadır. Massachusetts Institute of Technology'de Elektrik Mühendisliği Fakültesi Profesörü Murray Adam, Neo-Darwinist evrimin bilimsel teori olarak yetersizliği başlıklı makalesinde adaptasyon amaçlı bir değişimi meydana getirmek için altı mutasyon gerekiyorsa, bunun tesadüf eseri ancak bir milyar yılda bir gerçekleşeceğini, eğer iki düzine gen dahil olacaksa, bu durumda dünyanın yaşından daha uzun bir sürenin, daha doğrusu on milyar yıla ihtiyaç olacağını açıklamıştır. Matematikçiler, birden fazla mutasyonun aynı anda meydana gelmesi gereken kompleks yapı ve organlarda mutasyonların faydalı ve etkili olduğu varsayıldığında bile Darwinistler açısından bir zaman problemi olduğunu açıkça belirtmektedirler.
En koyu Darwinistlerden paleontoloji profesörü George Simpson bile beş mutasyonun aynı anda gerçekleşmesinin sonsuz zaman alacağını açıkça belirtmektedir. Sonsuz zaman böyle bir ihtimalin olmadığı anlamına gelmektedir ve bu aynı zamanda canlı organizmaların sahip oldukları tüm yapı ve organlar için geçerli bir ihtimaldir. Şu durumda günümüzde gördüğümüz muhteşem canlı çeşitliliğinin mutasyonlarla meydana gelme ihtimalinin imkansız olduğu açıktır. Evrimci George Simpson, söz konusu mutasyon iddiası ile ilgili bir başka hesaplama daha yapmış ve her gün yeni bir jenerasyon oluşturabildiğini varsaydığımız yüz milyon bireylik bir topluluk içinde mutasyonlardan elde edilebilecek olumlu bir sonucun ancak iki yüz yetmiş dört milyar yılda bir meydana gelebileceğini itiraf etmiştir. Bu sayı dört buçuk milyar yıl olarak tahmin ettiğimiz dünyanın yaşının yüzlerce kat üzerindedir. Tabi tüm bunlar mutasyonların olumlu bir etkisinin olduğunu veya yeni jenerasyonlar meydana getirebildiğini varsaydığımızda ortaya çıkan hesaplamalardır. Fakat gerçek dünyada böyle bir varsayıma yer yoktur. Sözde evrimleşen canlı bedeni neden mutasyonlara karşı korunuyor? Tüm evrimci bilim adamları bilmektedirler ki, bir canlının D N A'sında durup dururken bir kopyalama hatasının meydana gelme ihtimali son derece düşüktür. Araştırmalar, hücrelerde genetik hataların oluşmasını engelleyecek koruma unsurlarının var olduğu gerçeğini ortaya çıkarmıştır. D N A bilgisi, birbirini hatalara karşı kontrol eden, birbirinden farklı sayısız enzim var olmadan kopyalanamaz. Bunlar, doğru amino asidi doğru T R N A'ya bağladığına emin olunması için çift süzgeçli enzimleri içerir. Bir süzgeç fazla büyük amino asitleri reddederken, diğeri fazla küçük olanları reddeder. Bu son derece hassas ve akıllı bir sistemdir. Bu akıllı sistemde hata meydana gelmesi ihtimaline karşı son kontrolü yapan enzimler de mevcuttur. Bilim adamları kendi akılları dahilinde D N A'nın bütünlüğünü korumaya yönelik daha iyi bir hücresel kontrol ve koruma sistemi hayal edemedikleri sonucuna varmışlardır. otuz yıl boyunca Sorbonne Evrim Kürsüsü Başkanlığı'nı yapan Pierre Paul Grassé bu konuyla ilgili olarak şunları yazmıştır. Rüzgarla taşınan tozun Dürer'in melankoliyasını oluşturma ihtimali, gözü oluşturan D N A moleküllerinde meydana gelebilecek bir kopyalama hatası ihtimalinden çok daha küçüktür. Darwinistler, D N A'daki bu mucizevi sistemi görmezden gelir, bu konuya derinlemesine araştırıp buna açıklama getirmekten kaçınırlar. Fakat bir yandan da meydana gelme ihtimali neredeyse imkansız olan kopyalama hataları üzerine bir yaşam tarihi senaryosunu meydana getirirler.
Bu, Darwinist mantığın hezimetini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Darwin'in öne sürdüğü doğal seleksiyon iddiasının sözde evrim için kesin olarak bir açıklama olmadığının anlaşılmasının ve genetik kanunlarının Darwinizme bir darbe olarak ön plana çıkmasının ardından Neo-Darwinizmin en büyük silahı olarak ortaya çıkarılan mutasyonların evrimleştirici etkisi iddiası görüldüğü gibi bir aldatmacadan ibarettir. Canlı organizmayı bozan, öldüren, yok eden, kimi zaman onun tüm nesillerini etkileyerek ona zarar veren mutasyon gibi bir mekanizmanın yepyeni canlılar ortaya çıkardığını iddia etmek kuşkusuz büyük bir saçmalıktır. Fakat kitleler yıllar boyunca bu yalan ile kandırılmışlardır. Elbette Darwinist bilim adamları da mutasyonların böylesine mucizevi bir gücü olmayacağını bilmektedirler. Nitekim çağımızın en ateşli Darwinistlerinin başında gelen Richard Dawkins bile mutasyonların çoğu zararlıdır, istenmeyen bir yan etkinin ortaya çıkması oldukça muhtemeldir sözleriyle bu gerçeği itiraf etmiştir. Darwinistlerin hala bu çürük iddiayı evrimin bir mekanizması olarak sunmaya çalışmaları ve bunda hala ısrarlı olmaları, batıl Darwinizm dinine bağlılıklarından kaynaklanmaktadır.